Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mystery Merchant geldi ve bakıyorum. Bu arada elmasını görüyorsunuz, 3 milyondu ve 2 tane bundan alabildim. Evet, 2 tane aldım. Ah. <laughs> 2 tane aldım. 2 tane aldım arkadaşlar. 2 tane aldım. Bence o Legendary'den kötü olabilir. Ama olsun, umurumda değil. Abi iki tane aldım hem de ya. Bunun şeyi rainbow. Abi dünyanın güzel mutlu günüm olamaz ya. Mükemmel abi, mükemmel. Bak Fluffy'miş. Ha, Fluffy ya. Bence Fluffy daha güzel. Abo. Ya yüzü bir an şu zannettim ha. Abo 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 abo. MG3KDGR'da kimmiş? Aa, düşük. Benim bir petim kadarsa. Yok. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Yaşıyorum. Yaşıyor muyum? Merhaba. Sesim geliyor mu? Bakalım. Sesim geliyor muymuş? Sesim geliyordur umarım. Evet. Kaydı durdurabilirim. Bakacağım.